Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Anlaşmalar sonrası harekete geçtiler, Ermenistan'ı Türkiye'ye karşı kışkırtıyorlar. Türkiye ile Ermenistan arasında yapılan görüşmeler ve anlaşmalar sonrası Ermeni diasporası barış yolunda Erivan'ı baskılıyor. Profesör Doktor Tuğrul İsmail, Ermenistan tek başına karar veremiyor. Diasporanın kendine göre çıkarları var dedi. Türkiye ile Ermenistan arasındaki normalleşme süreci kapsamında iki ülkenin özel temsilcilerinin Viyana'da yaptığı görüşmelerde belli düzeyde ilerleme sağlandı. Bugüne kadar iki ülke arasında doğrudan uçuş seferlerinin yapılması, kara sınırlarının üçüncü ülke vatandaşlarının geçişine açılması gibi somut adımlar atılırken, tam normalleşme için hayat geçirilmesi gereken bir dizi adım daha bulunuyor. Hem Ankara hem de Erivan bu yönde adım atmaya istekli olmasına rağmen, iki ülke arasındaki normalleşmenin önündeki en büyük engel Ermeni diasporası. Çoğu Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Fransa'da yaşayan Ermeni diasporası, Ermenistan'ın kendi kendini yönetmesinin ve hükümetin tek başına karar almasının önüne geçiyor. Özellikle dış politikada Ermenistan hükümetine yoğun baskı kuran diaspora, söz konusu Türkiye ve Azerbaycan'la normalleşme olunca süreci sabote ediyor. Ermenistan'ın komşularıyla iyi ilişkiler geliştirmesini engelleyen diasporanın bu yaklaşımı, en çok da bu ülkenin halkını etkiliyor. Ekonomik olarak zor günler yaşayan Ermenistan, bölgesel işbirliklerinde yer alamıyor, Türkiye ve Azerbaycan ile doğrudan ticaret yapamıyor.